Yürüyorum sokaklarda, kimi gidiyor, kimi geliyor. Görüyorum insanları, kimi gülüyor, kimi ağlıyor. Çaresiz insanlar, ümitsiz insanlar, benim şarkımdan anlar. Sevenler anlar, çekenler anlar, yaşarken her gün ölenler anlar, yaşarken her gün ölenler anlar. Kayboldular tüm dostlarım, yapayalnız kaldım gönül, inandım dostlarımdan, ne yaralar aldım gönül, ne yaralar aldım gönül. Benim şarkımdan anlar. Sevenler anlar, çekenler anlar, yaşarken her gün ölenler anlar, yaşarken her gün ölenler anlar.